Sarımsağın ne kadar faydalı bir besin olduğunu hepimiz biliyoruz. Peki her gün bir diş sarımsak çiğnersek vücudumuzda neler olur? Sarımsağın içindeki alisin maddesi biz çiğnediğimizde daha fazla aktif hale geçer. Neye, neye nazaran daha fazla aktif hale geçer? Ezmeye, kesmeye ve pişirmeye nazaran. Ne oluyor içindeki alisin maddesi aktif hale geçtiğinde? Biz daha çok bakterileri, virüsleri ve hatta mantarları vücudumuzdan uzaklaştırıyoruz. Eğer sinüslerimize tıkanıklık varsa onlar açılıyor. Kan basıncımızı düşürücü etkiye sahip. Aynı zamanda bağışıklık sistemimizi mikroplara karşı koruyor. Karaciğerimizi temizliyor. Kilo verme direncimizi kırıyor. Ve en önemlisi vücudumuzda bakterilere karşı bir engel oluşturduğu için kendimizi daha güçlü, daha dinç, daha iyi hissediyoruz. Sarımsağı böyle çiğ yemek yerine bunun fermente edilmiş halini kullanabiliriz. Balda ya da zeytinyağda ya da sirkede bekletilmiş halini kullanabiliriz. Hatta kuru olarak kullanılmışının da faydaları olduğu gözlemleniyor. Günde bir diş sarımsak çiğnemenizi tavsiye ediyorum. Kokusuyla ilgili de hem dişinizi fırçalayarak hem de ağzınızla karanfil çiğneyerek uzaklaşabilirsiniz kokusundan da. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.